Adamları düşürmüş birbirine Sinan abi. Yumruk yumruğa gelmişler. Arabanın motoru da zaten revizyon görmüş. Sıfır silindir kapağı takmışlar. İş paraya döndü mü usta, akraba akraba yer.
Her şey olur.
Çanç diyorsun, insanları birbirine düşürür. Girelim mi? Şimdi dün bir tane video yayınladık. Videoda bir Passat'tan bahsettik. Çanç arabadan. Çanç arabanın şasi numarasının nasıl çakıldığını falan gösterdik. Evet. Olan yerler olmayan yerler tek tek gösterdik. Hatta dünkünü şuraya bırakıyorum arkadaşlar. Zaten çaktıkları bariz belli. Bak şuradan göstersene. Araç normalde bir beş T S I. iki bin yirmi bir model aracın kasası. Zaten her yerinde belli. Arabaya ne zaman eksper yapılmış? on bir on bir iki bin yirmi beş. Dün yapılmış. iki bin yirmi model diyor araba. Neydi orada? bir beş T S I'di değil mi? Arabanın motorunu göstersene. Ne var arabanın motorunun üzerinde? bir altı T D I motor var. Ve arabanın şasi numarasının olduğu yeri göster. Zaten çaktıkları bariz belli. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çakılan şasi numarası bu. Sahte olan. Orada görün. Ondan sonra usta bizim telefonlar susmadı. Bütün Passatçılar bizi arıyor. Bütün aşiretler <laughs> usta, aşiret paketler bizi arıyor. Diyor ki bizim arabada da öyle sorun olabilir mi? Vatandaşlardan bir tanesi bu şekilde sorun yaşamış. Bu aracımız da Passat. Gel benim yanıma ilk önce. Bak şimdi. Aracın misal kaportasına bakmışlar. Bu arabamız da arkadaşlar bakın şurada tarihe göster. Bu ekspertiz raporu on bir on bir iki bin yirmi beş. Bu da iki gün önce bakılmış. Arabanın ne demiş usta? Motor kaputu, arka bagaj kapağı, sağ iki kapı, sağ ön çamurluk, sol ön çamurluk, sol ön kapı değişen demiş. Geri kalan yerlere boyalı demiş. Tavana da orjinal demiş ve şuraya da yazmış. Podye üzerindeki şase sonradan işlenmiş deyince demiş ki senin araban çanç demiş. Millet girmiş birbirine usta. Alıcı satıcı gitmişler usta üç beş yere. İşin içinden çıkamayınca demişler ki biz bir gidelim Yamanlara baktıralım. Yoksa girmişler birbirlerine. Ben de araba geldi. Arabanın şuradan davulmazını söktüm. Lastiğini söktüm. Sırf size hem video içerikte göstereyim hem de bilgilenin diye arkadaşlar. Bakın şurada davulmazı var. Boya makinesini. Sinan abi senin şurada devreye girmeni istiyorum. Şuradaki şasi numarasından bir bahseder misin?
Tabii ki.
Videoda göster.
Abi buradaki şase numarası numaratörle çakma değil. Ana fabrikanın olmuş olduğu şase numarası oldu burada.
Şurada misal arabanın kendi araç sahibi gösterebilirsin dedi. Ruhsatı komple gösteriyorum. Buradaki şasi numarasında herhangi bir E G M yok. Atıyorum sana araba bu taraftan çok büyük kaza yaptı. Toparlanmadı. Yeni şasi numarası çakılırsa E G M yazıyorlar yani trafikten yeni tescil alıyor değil mi?
Evet. Evet.
İşleniyor. Bu arabamızda böyle bir konu yok.
Burayı anlatıyorum. Şu anda zaten bu sonradan numaratör çakması değil. Buna da zaten herkes dikkatli baksın. Bunun da zaten yanına çakılmasını koyacağız. Tamamen ana fabrikanın logolarıyla beraber yazmış olduğu robotun lazer yazım bu abi. Bu sonradan değil. Adam buradaki işini bitirirken bunu kesmiş, ayırmış, sonra montalamış bu abi.
Bakın arkadaşlar aracın aynı zamanda servisten kazalı resmine ulaştım. Kazalı resmini de bırakıyorum. Dikkatli bir şekilde bakın. İç podyenin kılıç sacının olduğu yer. Demiş ki arabanın podye kılıç sacı değişen demiş ya. Bak mikrona bak, bin üç yüz on işlemli. bin üç yüz on, bin altı yüz. Bak şuraya geldim yüz mikron. Şuraya geldim doksan mikron.
doksan.
Bakın bu nedir biliyor musunuz? Bu araç buradan kazayı aldı, hasarı aldı ya. Burayı düzeltip boyatabilmesi için bu şase numarası olduğu gibi boya gelir. Boya tozları gelir.
Aynen.
Buraya boyacı ustası bantı çeker, burayı onarır, düzeltir, macunlar, astarlar, boyar. Boyadıktan sonra bu şase numarası araç muayeneye gittiğinde düzgün okunsun diye de üstünü siler.
İnce zımpara.
Davulmazı, lastiği sökmemin sebebi de aracı kaldırıver. Adamları düşürmüş birbirine Sinan abi. Yumruk yumruğa gelmişler. Yani mal yüzünden insan birbiri arkadaşıyla kötü olur mu? İş paraya döndü mü usta?
Her şey olur.
Akraba akraba yer, Allah muhafaza. O da tehlikeli yerlere gider. Bak şimdi Podiye şase dediği yerde arkadaşlar bakın yeterli. Podiyi şuradan kesmiş. Görüyor musun ustamız? Şuradan bir ekleme yapmış. Bak şu kılıç sacının olduğu yerde bakın onarmış burayı. Bak zaten hala hasarlı duruyor. Arabayı çenç yapmaya kalksalar böyle parça mı takarlar buraya? Adam podiyi olduğu gibi geçirir buraya. on numara zaten eğer çakıyorsa da on numara çakar.
Yani.
Aracın şu lastiği sağ ön direğin olduğu yeri göster. Buraya kadar dayanmış. Lastik nasıl kavrulmuş içeriye doğru. Dikkatli bakarsanız videoda. Bak burayı da onarmış, görüyor musun? Bak şurayı açmış usta. Burayı onarmış, toplamış, takmış. Arabanın kupayı diyor. Torpide falan da değişmiş arabanın. Şimdi arabanın şasi numarasından da beyinden de okuyalım. İnsanlar onu da görsün ve aynı zamanda aracı tam kaldır. Motor numarasını gösterelim. Gel benim yanıma. Bakın araç zaten motoru da aracın kendi motoru. Kamerayı içeriye sokabileceğim mi bilmiyorum ama iyice gösterirsen arkadaşlar videoyu durdurun bakın. Bakın orada sıfır üç G, yani bu aracın kendi motoru. Bu motor numarası bunlar da bu şekilde okunuyor. Bakın şurada servisteki kaydı. Burada da yazar. Bu aracın şasi numaralı aracın sıfır üç G. Bu aracın kendi motoru. Şasi numarasında kesinlikle çakma yok. Çenç diyebileceğin aracın arkadaşlar çok iyi incelemeniz gerekiyor. Öyle her müşteriye senin araban çenç, senin araban bilmem ne dediğin zaman insanlar birbirine düşer. Ortalık karışmış olur, bilginiz olsun.
Beyin taraması abi.
Ver bakalım beyin taramasında ne diyor? Bilgisayardan girdik. Aracın şasi numarasıyla beyinden bulduğu şasi numarası zaten birbirini tutuyor arkadaşlar. Ya bu da arabanın mekaniğinden çıkan. Bu kadar basit. Öyle her önüne gelene en ufak bir şey şüphelendiğinizde adamlara bir anda senin arabanda ne yazmış burada? Şasi numarası sonradan işlenmiş dediğin an zaten bu bir nevi çenç diyorsun. İnsanları birbirine düşürürsün. Benim size nacizane fikrim. Arkadaşlar işin içinden çıkamadığınızda aracı servise yönlendirir. Servis baksın arabaya. Böyle evrakta yazıp verme. Bağcılar'daki kardeşim. Video hakkındaki yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla.